Herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz. Kanalımda sizlerle yirmi beş gündür devam ettirmekte olduğum Chloe Ting'in bacak inceltme challenge'ını paylaşıyorum şu anda. Ve bu esnada nasıl beslendiğimi paylaşmaya çalışıyorum. Artık yirmi dördüncü güne geldik. İnşallah bitiyor. Ben de bunu heyecanla bekliyorum. Son ölçümlerimizi artık son güne saklıyorum. Benim için bu challenge, ee, <laughs> son kullanma tarihini çoktan doldurdu. O yüzden şimdi lafı daha fazla uzatmıyorum ve hep beraber sizler de spor kıyafetlerinizi giydiyseniz ve hazırsanız challenge'ımızın yirmi dördüncü gününe başlıyoruz. E, sporu yaptığım son gün ölçüm yapmayı düşünmüyorum. Sporu yaptığım günün ertesi sabahında, e, ölçüm yapacağım. Daha önceki ölçümlerimi de hep aç karnına yapmıştım. E, son ölçümümü de aç karnına yapacağım sabah erken saatte ve size son düşüncelerimi bu şekilde belirtmiş olacağım. Hadi başlayalım. yirmi dördüncü gün gidiyoruz. Bu çok enteresan bir bacakla daire yapma şekli. Ben ilk defa böyle bir şey gördüm bu arada bu programda. Hani normalde daha yere paralel ve basenlerin çalışması için en azından daha farklı şeyler yapılır ama bu sadece iç bacağa yönelik olduğu için böyle herhalde. Ben biraz farklı yaptım bu sefer bu hareketi. Çünkü her zamanki gibi yanımda bir <laughs> havlum yok. O yüzden havluyla iç bacak sıkıştırmaktansa direnç bandıyla dış bacak çalışıyor gibi bir şey oldum şu anda. Olsun. <laughs> Birinci round tamamdır. Hızlıca aynı serinin ikinci roundunu yapıyorum. Üçüncü videoda görüşüyoruz. No Jumping Fat Burn'a hazırım. Umarım siz de hazırsınızdır. Başlıyoruz. İlk iki video hiç ama hiç yormadı. Bacaklarımızda herhangi bir yanma, böyle bir ağrı, sızı, hani wow kaslarım çalıştı hissiyatımız yine yok yirmi dördüncü günde de. Kaldı ki ikinci roundda biliyorsunuz direnç bandıyla yaptım bütün egzersizleri. Buna rağmen bana mısın demedik. Hadi bakalım. Günün aslında teknik olarak son videosunu yapıyoruz. Sonra soğuyacağız.
Kan ter içinde kaldım, saçlarımı topladım. Hızlıca soğuyorum. Bitişte görüşüyoruz. Ah. Dostlar, ben hızlıca soğudum. Soğumayı bu kez çok uzun tutmadım çünkü vücudumun herhangi bir yerinde kaslarımın çok yorulduğunu düşündüren ya da hissettiren bir durum yoktu. yirmi dördüncü günü bitirdik sizlerle beraber. Neler yediğime bugün içerisinde hemen bir göz atıyoruz. Arkadaşlar bu sabah kahvaltım bu şekilde. Evde yumurta kalmamış. Kalmadığı için sadece sucuk yiyorum, peynir yiyorum, zeytin, biraz domates ve yeşillik. Yanında da bir dilim ekmek yiyeceğim. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan hemen yirmi beşinci güne zıplıyoruz. Görüşürüz. Son günün ilk videosunu bitirdik. Sırada standing abs var. Artık ezberlediniz hareketlerini. Siz de benimle beraber. Sizi onu izlemeye mecbur bırakmadan hemen ikinci videoyu ben yapıyorum. Üçüncü video Flat Tummy'de görüşüyoruz.
Au. Son günde var ya, gerçekten jübile yani. Oh. Ay hip dips, ha kaderim. Hip dips. on beş saniye hip dips yaptım. Tarihe bu anı yazın. Mucize. Hatırlıyor musunuz? İlk başladığımızda bu hareketi beş saniye bile zor yapmıştım. Ve şu anda gururla bitirdim. <laughs> Bitirdim. Her tarafım kaydı ama bitirdim. Soğuyoruz. Ve Chloe Ting'in yirmi beş günlük bacak challenge'ına elveda diyoruz. Ve evet benim sevgili YouTube ailem, yirmi beş gün boyunca kah güldük, kah ağladık, kah... Evet, işte yirmi beş günün sonunda yirmi altıncı günün sabahındayız. Ben az önce ölçümlerimi yaptım. Hemen sizinle düşüncelerimi ve ölçümlerimi paylaşıyorum. Şimdi yan tarafta gördüğünüz üzere e, ilk ölçümlerimle son ölçümlerim arasında fark neredeyse yok gibi bir şey. Bunun neden böyle olduğunu sabaha kadar düşünebiliriz, sabaha kadar tartışabiliriz ama zannederim ki bir cevap bulamayacağız. Öncelikle belimi göstereyim size. Belim başlarken de altmış dokuz santimdi. Şu anda da altmış dokuz santim. bir santim bile değişim yok. Buna en çok neden yanıyorum biliyor musunuz? Karın egzersizleri gerçekten çok sevmediğim egzersizler. Bacak çalışırken bile mesela Slim Thigh Challenge'ı yapan kişi kimselerin bile sonuçlarında işte beş santim altı santim karında incelme var. Valla dostlar, ne yiyorsunuz siz, ne içiyorsunuz bilmiyorum. Bana söyleyin, ben de onları yiyeyim içeyim ve ben de aynı etkileri göreyim yani, ama göremedik. Kısacası belden incelme ding ding olmadı. Geçelim kalçaya. Kalçaya gelince tam böyle popomuzun en yüksek yerinden ölçtüğümüz yerden yine aynı şekilde ölçüm yapıyorum gördüğünüz üzere. Bu ölçümümüzün ilk yaptığımdaki sonucu doksan yedi idi. Hala doksan yedi. Bari bir santim küçülseydi de Bir oh deseydim, hani yirmi beş gün boyunca boşu boşuna, e, nasıl söyleyeyim size, yirmi beş gün boşu boşuna kürek çekmedim deseydim. Ama maalesef o da öyle olmadı. Gelelim bacaklarımıza. Bacaklarımızda sol bacak, sağ bacak ayrı ayrı ölçmüştük hatırlarsanız. Sağ bacağım elli yedi buçuk santimdi yanlış hatırlamıyorsam. Yoksa yanlış mı hatırlıyorum? Sağ bacağım elli yedi santimdi ya da elli altı buçuk. Öf, ikisinden biri, şuralara bir yerlere yazarım. Ee, sol bacağım da elli yedi elli buçuk santim civarındaydı. Son yaptığım ölçümde de göreceksiniz. Sağ bacağım şaşırtıcı bir şekilde elli beş elli beş buçuk santim aralarında bir şey çıktı. Sol bacağımsa dipçik gibi, hiçbir şey <laughs> değişmemiş gibi elli altı mı elli altı buçuk santim mi ne çıktı? Yani ne diyebilirim ki? yirmi beş günlük challenge'ımın sonuçları bu şekilde. yirmi beş günlük challenge'ı yirmi beş günde mi yaptım? Hayır. Tabii ki o dolu dolu otuz gün oldu. Hatta belki otuz günü bir veya iki gün geçmiş olabilir. Arada yaşadığım sağlık sıkıntıları, işte araya bir yılbaşı girdi. İster istemez başka şeylere vakit ayırmak durumunda olduğum günler oldu. Çok yorgun olduğum ve gücümün olmadığı günler oldu. Genel hatlarıyla baktığımız zaman, aynaya baktığımda ben ne görüyorum derseniz, en azından santimsel olarak değişiklik olmasa da sıkılaşma anlamında değişiklik var mı diye sorarsanız, hayır. O da yok. Yani bacak bölgemizdeki şu, nasıl göster? Şu bacak, bacağın şu bölgesindeki bıngıllıklar aynen sürüyor. Yani bıngılling check. Mesela dünya kadar iç bacak çalışması yaptık değil mi? İç bacağınızın birazcık daha şekilli, biraz daha düzgün görünmesini beklersiniz. Hani birazcık daha böyle o thigh gap diyorlar. Hani böyle iç bacakta böyle bir aralanma böyle hayal ediyorsunuz. Ama hayaller ve hayatlar, tabii ki de öyle bir şey yok. Tabii ki de öyle bir şey gerçekleşmedi. Hatta vallahi size şu an söyleyebilirim ki iç bacaklarım gerçekten birbirine yapışacak neredeyse. Hani böyle yapışıyorlar, böyle sürtünüyorlar birbirlerine yürürken. Oradan da bir e, kazanımımız olmadı. Bir şey elde edemedik. Başka ne değerlendirebiliriz düşünüyorum. Beslenme konusuna gelirsek, e, ben hep iki öğün besleniyorum yaklaşık iki yıldır. Karatay beslenme biçiminde besleniyorum. Çok nadir artık minik minik zaman zaman işte iki çorba kaşığı ya da üç çorba kaşığı kadar mesela pirinç yiyorum. Ama hala makarna hiç yemiyorum. Ee, ekmek çok nadir, o da kara buğday ekmeği glutensiz olduğu için bir dilim kadar tüketebiliyorum. Hamur işlerini, börekleri, çörekleri yemiyorum ki yemedim. Bu süreçte tatlı yediğim günler oldu. Bunu kaçamak olarak sayabiliriz belki ya da normal, hani neden yapmayalım ki? Yapalım ve buna rağmen faydasını görelim şeklinde bir düşünceye de sahip olabiliriz. Kaçamak yaptığım günler oldu, böyle minik minik tatlılar yediğim günler oldu. Ben normalde çok tatlı seven ve arayan biri olmadığım için tatlı dediysem işte bir gün mesela iki tane hurma yemişimdir. İşte bir başka gün Değil mi? Çok canım çektiyse bir parça şerbetli kalbura bastı yemişimdir yani. Ama böyle her gün günde üç öğün yemeklerden sonra tatlı yeme gibi bir rutinim hiçbir zaman yoktu. Burada da olmadı, bu kez de olmadı. Kısacası benim için ne yememde bir değişiklik vardı, çok dramatik bir değişiklik, ne de genel hayat şartlarımda hareketsizliğim dışında bir değişiklik vardı. Tam tersi, bu kadar hareketsizlikle ben zaten bu kilodaydım ve zaten kilomda da bir değişiklik yok bu arada. elli sekiz başladım, elli sekiz bitirdim. Hatta bir ara elli dokuza çıktım, öyle söyleyeyim size. Şimdi sonunda bitirirken yine elli sekiz, elli sekiz buçuk arasında gidip geliyorum. Evet, yirmi beş günde ben hiçbir sonuç almadım. Devam edersem belki ilerleyen zamanlarda daha farklı, daha güzel sonuçlar alabilirim. Ya da başkalarının challenge'larını denersem ki deneyeceğim. O yüzden mutlaka videolarımı takip etmeye devam edin. Hatta kanalımı beğendiyseniz, videolarımı izlediyseniz ve beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın ki ben de aynı şey, şevkle sizlere bu içerikleri üretmeye devam edebileyim. Ee, başka challenge'lar yapacak mıyım? Evet, sıraya koydum aslında. Başlayacağım yeni challenge'lar var. Sadece vücut olarak biraz daha hazır olmayı bekliyorum. Ama bu challenge'lar Chloe Ting'e şu an için ait olmayacak, onu söyleyebilirim. Daha farklı, daha böyle aslında adını belki duymadığınız, bilinmeyen kişilerle daha farklı, daha kısa süreli ama daha etkili olduğu iddia edilen şeyleri denemek istiyorum. Bu sırada mesela hayatıma yürüyüşü tekrardan sokmayı düşünüyorum. Her ne kadar kış aylarında olsak ve işte sürekli kısıtlamalarla önümüze geçilse de başka şeyler de deneyebiliriz. Neden olmasın? Onları denemek istiyorum. Ama spor challenge'larım da devam edecek. O yüzden e, beni izlemeyi, takip etmeyi unutmayın lütfen. Bunun yanı sıra sağlıklı yaşam tariflerim de devam edecek. Benim için çok enteresan bir süreçti. yirmi beş gün kendi sınırlarımı görmek adına benim için çok uzun bir süreydi. Sınırım gerçekten benim maksimum iki hafta falanmış. Böyle yirmi beş gün, otuz gün ard arda spor yapacak kadar mm-mm, mm-mm, ben bu değilim. Ben, ben bu değilim yani. Hatta diyeceğim ki ain't nobody got time for that.
Ain't nobody got time for that.
<laughs> Umarım sizin için de bu yolculuk, bu serüven keyifli geçmiştir. Şunu demek istemiyorum, yanlış anlaşılmasın. Ben de işe yaramadı, o yüzden siz de bu challenge'ı sakın yapmayın ve denemeyin. Bunu söyleyemem. Her vücut, her metabolizma, herkes çok özel ve tek, biricik, yegane. <laughs> Buna ne demek isterseniz. Benim vücudumun bundan fayda görmesi mümkün olmadı. Yorumlarınızı okuyorum mutlaka. Aranızda bana çok etkisini gördüğünü söyleyenler var. Instagram'dan bana e, ulaşan arkadaşlarımız oldu. Kendilerinde ne kadar faydalı görmüş olduklarını paylaştılar. Onlar bile düşündüler mesela neden sende işe yaramıyor diye. Kimisi de e, dedi ki hani sen zaten zayıfsın, neden yapıyorsun ki böyle bir şey? E, Zayıf ya da kilolu olduğum için yapmadım aslında bakarsanız ama bacak bölgemdeki deri genel olarak çok böyle yumuşak bir deri olduğu için onu biraz sıkıştırmak, toparlamak ve santimsel olarak bir incelme yakalamaktı orada. Faydasını da göremedik maalesef. Birer santim bir değişikliğin olması benim için hiçbir şey ifade etmiyor. Kalkıp burada hani clickbait başlıklara işte bir e, ayda işte yirmi beş günde bacaklı üç santim incelme yazacak halim yok. İşte sol bacaktan bir santim, sağ bacaktan <laughs> bir santim, belden bir santim gitmiş ama hani üç santim inceldim. Bunları yapacak e, birisi de değilim. Önümüzdeki yeni challenge'lara bakacağız. Önümüzdeki yeni videolara bakacağız. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Sağlıkla kalın lütfen. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.